Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün başımıza gelen bir olay anlatacağım. Ee, kiralık bir aracımız vardı, Fiat Fiorino. Bunu kiraya vermiştik. Kiradan e, cumartesi günü araç kiradan döndü. Fakat biz sanayide başka bir aracın debriyaj balatasını değiştirirken geldi. Ofiste kimse yoktu. Müşterimize dedim aracın anahtarını posta kutusuna bırak. Posta kutusuna bıraktı. Akşam oldu, geldik. Posta kutusunda anahtar yok. Müşteriyi aradık. Ee, bize zaten fotoğraf göndermişti. Ben bıraktım dedi. Yani müşterimizin o anahtarı e, alabileceğine ben ihtimal vermiyorum. Şöyle de bir durum var. Cumartesi ve pazar günü bizim apartmanda e, tamamen iş yeri olduğu için hiç kimse olmuyor. Bina boş oluyor. Bu anahtarı kim aldı bilmiyorum. Alanın ne işe yarayacak onu da bilmiyorum. Biz de her ihtimal karşı aracın tekerini sökmüştük bu şekilde. Ee, işte şimdi çekici çağırdık. Bizim e, seyyar bir anahtarcımız vardı. Serdar abi. Serdar abi üç bin beş yüz lira fiyat verdi. Şaşmaz'daki bizim anahtarcı da iki bin beş yüz T L fiyat verdi. Bunu kaskodan da yaptırabilirdik. Fakat kasko beş bin T L'ye kadar anahtarı karşılıyor. Serviste e, yapılmasına müsaade ediyor. Serviste de anahtar muhtemelen on on beş bin lira civarı çıkacak. beş bin lira cepten vereceğimiz için iki bin beş yüz T L'ye sanayide yaptırmaya karar verdik. O yüzden çekicili aracı alıp sanayiye götüreceğiz. Bankaya gitmiştim. Muhammed aradı, çekici gelmiş. Ama şöyle, çekicinin mazot hortumu patlamış. Yani bizde harbi bir sıkıntı var. Vallahi billahi bir sıkıntı var. Çekici mazot kaçırıyor. Şans. Yeter.
Açık şu an kontak.
Kontak açık.
Basayım ya, bir şey olmaz.
Bas.
Depomuz full.
Mazot çoğaldı. Yok, fazla geliyor bak. Şeyle alakalı değil. Sen... Şimdi daha çok gelmeye başladı. Öbür taraftan bakayım mı? Galiba buna da bir çekici lazım. Kapat bir. Baksana aynı akıyor.
Abi vallahi arabayı yükle devam et dediler. Yapacak bir şey yok.
Araba yükle devam et dediler.
He. Yapacak bir şey yok. Kaldığı yerde kaldı.
Ya nereden aktığını bulabilsek belki hortumunu değiştirirdik.
Hortum değişti. Sabah zaten bu arabanın hortumu patlak.
Ya değişti de.
Geldi.
Bu bizim de başımıza geliyor.
Diyor ki
Bunu muhtemelen belki o-ringini iyi takamadılar.
Sen hortumun e, patlak yerini görebiliyor musun?
Görüyorum abi, cayır cayır akıyor.
Tamam. Ee, hortum yarılmış. Yarık olan hortumun etrafında poşet sarıp üstüne cırt kelepçe atarak götüreceğiz arabayı.
Ellerim falan kapkara şu an yani böyle.
Yani bu benim kendi e, önerim.
Bu yani eski hortum falan.
Bunu saracağız. Kanka. Güzelce sıkıca sar. Hiç acele etme. Yarığın genişliğini kapatıyor mu hortum? Şey poşet.
Valla yarık galiba şey geniş değil de kalın yani, anladın mı abi?
Da önemli değil. Şimdi o poşetin üstüne kelepçeleri atınca sekiz on tane o orayı kapatacak. Hiç bollaşmadan iyice sımsıkı.
Mazot ya çok kaygan.
Biliyorum, tahmin edebiliyorum. Ama birazcık dişini sıkacağım. Tamam abi. Al şu kelepçeleri de at kanka. Hepsini at, yan yana yakın at. Oldu. Ama diğer kelepçeleri de atsan daha iyiydi. Tamam, şu anda kaçak yok. Bu seni idare eder.
İnşallah.
İstiyorsan diğerlerini de at, garanti olsun. Benim de sanayide dükkanım var.
Ama yarığın olduğu yere üç tane yetti.
Sen hepsini at. Garanti olsun. Yanlarına sızdırır o. Ben de sanayide tamirciyim.
Doğrudur abi.
Posta kutusundan bizim anahtarı alan arkadaş da anahtarı anasına hediye etsin. Bizi şunlarla uğraştırıyor.
Sanayiye geldik. Aymar Oto Anahtar. Kadir Ustam operasyona başlıyor. Şu an tansiyon ölçeceğiz değil mi aslanım?
Aynen abi. Tansiyon yükselmiş bile. İş gücüne gelirsin.
Ya sorma ya sorma. Bu her işimiz aksikti. Çekicinin hortumu, mazot hortumu patladı. Çekici de yolda kaldı.
Ah.
Bunun şu üstten olması lazım. Heh.
Oğlum.
Açtık mı? Çok hızlı.
Açıldı bakalım.
Çok hızlı. Şimdi işin zor kısmına geliyoruz. Gerçi senin için o da kolay, değil mi?
Evet. Yani abi.
Evet. Evet ustacığım. Evet, çok güzel. Kadir Ustam şimdi kapı döşemesini söküyor. Kapının kilidinden şifreyi çıkartacak. Ona göre yeniden anahtar yapacak.
Bu da yeni eleman şimdi.
Öyle mi? Yeni genel müdür. Ahmet gitti diyorsun ha?
Ahmet gitti.
Ama dün aradım, direkt Mustafa abi numarasını verdi. Ben ayrıldım ayrıldım demedi. Ahlaklı bir arkadaşmış.
Evet. Benim yeğen zaten.
Öyle mi?
Yabancı değil.
İyi, güzel. Şimdi bazı arkadaşlar immobilizer'ın değişmesi gerekiyor vesaire diye hemen yoruma yazacaklar biliyorum ama şöyle bir durum var.
Sadece kapısını açar.
Burası bu, burası Oto Aymar. Eski anahtarı sileceğiz. Sadece bu anahtar çalıştıracak bu arabayı.
Evet arasında işte. Bu arabalar burada öğrendi. Arabalarda iş yok, o yüzden seni takip etmiyor.
Evet, olabilir.
Ehliyeti ben döve döve aldırdım buna.
Ciddi misin?
Tabii canım.
Ehliyet lazım ya. Evet, kilit çıktı.
Şunu okuyacağız.
Her çeşit arabanın anahtarı var. Şifreleme, kodlama, yedek anahtar, immobilizer, kapalı kapıların açılması. Her türlü anahtar işini buradan yaptırabilirsiniz.
Ya sen buraları hızlandır tabii.
Bunu söküyoruz. Kolay göstereceğim mi?
Gösterirse hızlandırırım. Burada şey olmaz.
Tamam. Tamam. Kodu var. Koduna göre işleyeceğiz şimdi anahtarı. Durdur buradan sonrasını abi. Şimdi İsmail abi. Başlattın mı?
Evet abi.
Bunun dişini açtık. Burada kodu yazıyor. Ona göre açıyoruz.
Bu bizim artık yeni anahtarımız oldu ve eski anahtarımız iptal.
Aynen. Kesinlikle.
Tamam abi, çok teşekkür ediyorum.
Şu an tamam. Arabaya.
Evet, çok güzel oldu. Şimdi kodlamasını yapıyoruz.
Aynen öyle. Önceden iki tane anahtar varmıştı zaten bunda.
Yedek anahtarını da kaybetmişiz. O da yok.
Evet. Şimdi onları sileceğiz. Onlar çalıştırılacak.
Abi çok iyi bir haber.
Aynen abi. Hava sıcak.
Evet, çok sıcak.
Yandım. Şu kapıyı ben bir açayım.
Akşam da çok soğuk oluyor.
Şimdi anahtar sayesinde bir yaptım. Doğal olarak eski anahtarlar silinecek.
Evet ustacığım.
Yani bu Doblo, Fiorino bunlar artık çocuk oyuncağı.
yirmi dakika sürdü.
Bizim için.
Evet.
Benim için.
Tam yirmi dakika sürdü.
yirmi dakika işte abicim. Bu da son oldu.
Bunlar genelde keyles'ten yapar abi.
Basıyorum.
Bas abi. Harika. Süper.
Bu iş burada biter.
Tamam, bu iş bitmiştir. Bu da yedek anahtarımız. Bunu da kodlaması yapıldı.
Evet, bu da kumandası yedi.
Her şey tamam değil mi şimdi?
Bu anahtar normalde iki bin yirmi üstü.
Evet.
Biz sana yeni yaptık.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Buyur abicim.
İkisi de açıyor, çalıştırıyor.
Aynen.
Tamam. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Şöyle bir. Çok güzel. yirmi dakikada işlemimiz bitti. İsteyenler için adresi paylaşacağım. Bir saniyenizi rica ediyorum. Şöyle müsait bir yer ayarlayayım kendime. Adres bilgisi burada yer alıyor. Sanırım yeterli olmuştur. Yine macera dolu olaylı bir video oldu. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.